Güven ve şefkatle birlikte büyümek. Merhaba ve Ebeveynlere Psikolojik Destek kanalına hoş geldiniz. Bugün size önemli bir şey sunuyoruz. Çocuğunuzu okula hazırlamada size yardımcı olacak basit, güvenilir ve şefkatli bir rehber. Ebeveyn olmak harika bir şey ama aynı zamanda şüpheler, zorluklar ve sorularla dolu. Ve çocuklarınızın ilk eğitimcileri sizler olduğunuz için okul yolculuklarının her aşamasında size yol gösterici ve pratik araçlar sunmak istiyoruz. 1. Bölüm: Anaokulunda 2 ila 6 yaş arası. Amaç, çocuğun ayrılıkla ve ilk sosyal duygularla başa çıkmasına yardımcı olmak. Bu yaşta çocuk okulu yeni bir dünya olarak keşfeder. Kurallar, arkadaşlar, henüz tanımadığı yetişkinler ve sizinle ayrılması onun için küçük bir deprem gibidir. Araştırmalar ne diyor? Ebeveynler çocuğu ayrılığa hazırladığında çocuk daha hızlı uyum sağlar, bağımsızlığını ve özgüvenini geliştirir. Anaokulu hatırlatması. Basit ve sürekli bir veda ritüeli oluşturun. Örneğin, seni öpüyorum ve öğle yemeğinden sonra döneceğim. Çocuğunuza bir geçiş nesnesi önerin. Örneğin bir mendil, fotoğraf veya cebinde küçük bir oyuncak. Resimler veya sembollerle olsun, aşamaları içeren resimli bir günlük rutin tablosu oluşturun. Duygularını küçümsemeden kabul edin. Üzgün müsün? Bu normal. Göreceksin, resim çizdikten sonra daha iyi hissedeceksin. Her akşam olumlu bir soru sorun. Bugün en çok neyi sevdin? Uzman tavsiyesi, uzun konuşmalara gerek yok. Sakinliğiniz en iyi ilaçtır. Aynı kanalda bulunan Sınırlar 0'dan 3 yaşına kadar videosunu izlemenizi öneririm. Belki şunları duyuyorsunuzdur. Kimse benimle oynamak istemiyor. Veya arkadaşım artık benim arkadaşım olmak istemiyor. Hatta bazen hiçbir işe yaramıyorum, hiçbir şeyi başaramayacağım. Araştırmalar gösteriyor ki evde duygusal destek okulda başarıyı artırır ve çocuklarda kaygıyı azaltır. İlkokul hatırlatması. Çatışma durumlarını canlandırmak için rol yapma oyunları oynayın. Örneğin, ya arkadaşın hayır derse ne yapacaksın? Duygularını kabul edin. Reddedilmiş hissetmek zor ama yalnız değilsin. Duygularını adlandırmasına yardımcı olmak için renkli bir duygu çemberi oluşturun. Kısa ve düzenli bir ödev rutini oluşturun. Ara ve atıştırmalıkla birlikte en fazla 20 dakika. Çok çalıştın deyin, zekisin değil, bu azim geliştirir. Uzman tavsiyesi, hassas bir çocuk numara yapmıyor. Düzeltilmeye değil, dinlenilmeye ihtiyacı var.
Üçüncü bölüm, Ortaokulda, 11 ila 15 yaş arası. Amaç, ergenin stresle başa çıkmasına, çalışmalarını organize etmesine ve özgüven oluşturmasına yardımcı olmaktır. Ergenlik, vücudun değiştiği, beynin geliştiği ve duyguların yoğun olduğu bir dönemdir. Çocuk yerini arar, daha bağımsız olur ama hala size ihtiyacı var, artık bundan bahsetmese bile. Beni rahat bırak diyebilir veya ödevi anlamıyorum. Bazen de başarısız olmaktan korkuyorum. Sinirbilim bize şunu söylüyor. Bir ergenin beyni tadilat aşamasındadır. Unutur, sinirlenir, şüphe duyar. Bu kötü niyet değil, biyolojidir. Ortaokul hatırlatması. Ödevler, dinlenme ve yemeklerle birlikte görsel bir program oluşturun. Yargılamadan dinlemek için bir alan yaratın. Seni dinlememi mi yoksa birlikte bir çözüm bulmamızı mı istersin? Stresle başa çıkma teknikleri öğretin. 4-4-4 nefes tekniği, yürüyüş, serbest çizim. Aşırı yüklenmemek için günlük planlayıcı kullanmasını teşvik edin. Şöyle söyleyin: her şeyi hemen anlamak zorunda değilsin, ilerleme kaydediyorsun. Uzman tavsiyesi: 14 yaşında bile bir çocuğun baskı olmadan kendisine inanıldığını hissetmesi gerekir. Bu kanalda bulunan Ergen Beyni Basitçe Anlatılıyor videosunu izleyebilirsiniz. Sonuç, güven ve şefkatle birlikte büyümek. Anaokulu, ilkokul, ortaokul, her aşama çocuğunuz için bir macera ve bazen sizin için bir sınavdır. Ama ihtiyacınız olan her şeye zaten sahipsiniz. Şefkat, sevgi ve her şeyi doğru yapma isteği. Kendinize güvenin, çocuğunuza güvenin ve kendinize güvendiğiniz insanlarla çevrelenin. Öğretmenler, psikologlar, diğer ebeveynler. Yorumlarda bize şu anda en zor görünen aşamanın hangisi olduğunu anlatın, beğenin, abone olun ve en önemlisi bu videoyu diğer ebeveynlerle paylaşın. Yalnız değilsiniz. Birlikte çocuklarımızın huzur içinde büyümelerine yardımcı olabiliriz.